Değil mi?
Bukre, ama senin ayakkabıların yok. Bukre nereye gideceğiz biz?
Markete.
Para var mı?
Yok.
Neyle ödeyeceğiz?
Yok.
Senin kartın yok mu?
Yok.
Benim kartım var mı?
Ha, var.
Hadi yürü bakalım.
Kartla mı ödeyeceğiz?
Kartla ödeyeceğiz artık, paramız yok. Hadi terliklerin de gelmedi.
Tamam.
Sıla ablanın terlikleriyle ineceğiz. Hadi in bakalım.
Elimi tut.
Elini tutayım, dikkatli in, olur mu?
Tamam tut.
Tamam mı canım?
Elimi giyin bakalım.
Yürüyebildin mi anneciğim?
Evet. Kolyeme bakın arkadaşlar.
Ay. Hii, kolyen ne kadar güzelmiş senin. Kim aldı onu sana? Kim verdi?
Bana cebile.
Niye bana almamış? Niye hep sana alıyor her şeyi? Her şeyi niye sen takıyorsun?
Ama sana unutuyor.
Ne diyorsun?
Ben sana, ben sana bilezik vereceğim, tamam?
Tamam annem, nereden vereceksin? Ne zaman yeni mi alacaksın?
Hayır, ben seni kü küçükler sana olur mu küçükler?
Bana küçükler olur mu sence?
Düşünün, olur.
Olur mu?
Kolu metreymiş.
Ama bana en güzelini verir misin?
Tamam.
Tamam, hadi gidelim.
Aynı kollarımız olur.
Olur olur. Nasılmış? Bir daha bak bakalım. Nasılmış, nasılmış?
Bakın.
Hii, oo, kollarımız aynıymış. Olur gerçekten. Hadi bakalım. Hadi Bukre.
Merhabalar.
Merhabalar. Nereye gidiyor bu kız yine?
Market.
Markete. Para var mı? Yok. Ne var?
Kartla.
Peki kartı neyle ödeyeceğiz? Sen çalışıyor musun?
He?
Sen çalışıyor musun?
Evet.
Nerede çalışıyorsun?
Ee, çiçekleri çiçekçi satıyorum.
Allah Allah, çiçek mi satıyorsun sen? Ağzını yedim çocuğu.
Kapattım.
Al bakayım, ne alacaksın?
Şeker yap.
Tamam.
Şeker ama.
Başka ne almak istersin? Bukre Bukre, o önündeki neymiş? O neymiş, o dokunduğuna bir bak.
Şuradan açılan böyle.
Tamam.
Hangisi? Sarı alacağım.
Bir tane alacaksın ama.
Ama mavi de varmış.
Tamam.
Mavi alamıyorum.
Neden alamıyorsun?
Arkada.
Hangi renk aldın?
Baş.
Mavi mi aldın?
Mavi.
Başka ne almak istersin? Bence yeter o kadar, tamam mı? Şimdi ben alacağım.
Sol.
Ama yumurta alma. Yumurta evde var. Yemedim ya. Almak için alıyorsun yumurtayı.
Şunu alayım.
Tamam. Tamam mı anneciğim? Yeter artık.
Başka bir şey daha.
Yeter ama başka almayalım. Ne göstereceksin bana?
Çok komik, çok komik bir kalem.
Çok mu beğendin? Çok mu hoşuna gitti yoksa?
Ama komiğime git. Şu el salı var ya, daha güzel.
Allah Allah.
Allah.
Ne düştü?
Benim bu boyum yetişiyor.
Bukre dondurma da mı yiyeceksin? Senin boyun yetişiyor ama dur anneciğim. Bir tane seçeceğiz. Bir tane dondurma alacaksın. Yiyeceğim bir şey anneciğim bak. Yiyeceğim bir dondurma al.
Bu değil.
Onu yemiyorsun sen çünkü.
Öbür taraftan. Öbür taraf. Ben yiyeceğim.
Hangisinden alacaksın? Ondan mı istiyorsun? Tamam. İyi bak bakalım. Gerçekten onu mu istiyorsun? Bunu mu istiyorsun? Bu dondurma mı olacak?
Evet.
Tamam anneciğim. Bukre, alışverişimiz bitti artık değil mi anneciğim?
Evet.
Yeter bu kadar değil mi alışveriş?
Evet. Abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bakın şekerime bir, bir yağlı, yağlayayım mı?